Stresli anlarda doğru nefes almanın ne kadar etkili olduğunu hiç düşündün mü? Şimdi sana rahatlamanı sağlayacak güçlü bir nefes tekniği gösteriyorum. Bu yöntem günlük hayatta her zaman rahatlamanı sağlayacak ve odaklanmanı arttıracak. Ayrıca enerji seviyeni yükseltip kendini daha canlı hissedeceksin. Burnundan nefes alıp veriyorsun. Nefes alırken alt karnından başlayarak göğsüne kadar vücudunun her kısmı nefesle şişip iniyor olmalı. Bunu doğru yapıyor olabilmek için bir elini göbek deliğine, diğerini ise göğsüne yerleştirerek kontrol edebilirsin. Gözler açık ya da kapalı olabilir. Başlangıçta önce nefesini tamamen boşalt, sonra şu adımları izle. dört saniyede derin nefes al. dört saniyede nefesini tut. dört saniyede nefesini ver. dört saniyede tekrar nefesini tut. Bu dört adım bir set oluşturur. Başlangıçta dört set yaparak bu döngüyü uygulayabilirsin. Eğer kendini daha fazla rahatlatmak istersen süreyi yedi saniyeye çıkartabilir ve yedi set olarak uygulayabilirsin. Bu teknik zihnini ve bedenini sakinleştirmenin harika bir yoludur. Şifa dolu bir nefes alarak bu rahatlama yöntemini uygula.